Çiğdem Hoca ikisi demişti.
Varan bir el salla kız.
İkisi de oğlu.
Varan iki Cansu. <laughs> Bakayım ana, bir ana bir bakayım. Babacı. Şuradan bakayım. İki numara.
Yorgun.
Bu da Varan üç. Dıdıdıdıt. Varan dört. <laughs> Baba uyuyordu, yakalandı. Alo. Bu günün tosunu dört üç yüz kaçtı?
Dört üç yüz kırk.
dört üç yüz kırk diyelim. Dım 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 Varan beş Diloş hmm. Ve bebeği. <laughs> Evet, altı numara, günün altı numarası Aslı Cizikçi. <laughs>
Nasılsınız?
Biz iyiyiz Aslı, sen nasılsın?
İyiyiz çok şükür.
Canım benim.
<laughs> Her şey yolunda.
Oh. Atlasçık, günün yedi numarası Atlasçık. Annesi. Dım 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 dım, günün sekiz numarası Esra Erdel. El kaldır kız. Yuhuu. <laughs>